Anneciğim çok güzel gidiyorsun.
Anne, bunu sen mi yaptın?
Hayır anne, ben yapmadım.
Sen yapmışsın anne bunu.
Ben yapmadım anne.
Anne, sen yapmışsın.
Zeki çocuk. Evet, ben yaptım. Aferin, zeka da çok önemli bir yetenektir.
Anne, sen bana böyle öğretiyorsun da o zaman ben kendime şey olurum yani, böyle kibirlenirim. Anladın mı? Sonuçta herkes benim yaptıklarımı beğeniyor. Çirkin yaparsam beğenirler derim. Kibirlenirim. Sonra resimlerim hiç güzel olmaz.
Nasıl davran?
İnsanların bana yapmacık gibi bakmasından hoşlanmam. Anladın mı? Emin ol ki bunu bir gün ben anlayacağım ve üzüleceğim. Sen benim üzülmeme yol açmak istemiyorsan lütfen bunu yapma bana.
Tamam anneciğim, yapmam. Yapmam. Sen nasıl kibirlenirsin?
Kibirlenirim işte. Sonuçta herkes benim yaptıklarımı beğeniyor diye böyle karalama resimler yaparım. Bakın ben ne güzel resimler yaptım derim. Herkes benimkini beğendiğini düşünürüm. Anladın mı?
Çok güzel oldu. Çok. Sen de çok güzelsin. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum ama bir daha yapma, tamam mı?
Tamam anneciğim. Bir canlı bak bakayım.
Kibirlenirim yani.
Bir canlı bak bakayım. <laughs>